Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çorba yaptım. Tavuk suyu çorbası. Tarifini hemen sizlerle paylaşıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Malzemelerim iki adet kalçalı buda ihtiyacım var. Güzelce yıkayıp düdüklü tenceresine koydum. Üzerine de yaklaşık sekiz su bardağı suyu koyup düdüklü tenceresinde yirmi beş dakika pişirdim. Süre sonunda tavukları çıkartıp soğuması için bir kenara aldım. Soğuduktan sonra iki çatal yardımı ile tavuk etlerini parçalayalım. Tencerenin içerisine tavuk suyunu süzerek koydum. İçerisine ufak ufak parçalara ayırdığım tavuk etlerini ilave ediyorum ve güzelce ne karıştırıyorum. Bu arada tenceremi kısık ateşe alıyorum ve kaynatmaya devam ediyorum. Sos tavasının içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ alalım. İçerisine iki yemek kaşığı unu koyup unun rengi dönünceye kadar kavuralım. Unum kavrulurken bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup her tariften anında haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz aşağıya bir yorumunuzu veya bir emojinizi bekliyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Unun rengi döndü sevgili arkadaşlar. Çorbanın içerisine ilave ediyorum ve çorbamın kıvam almasını sağlıyorum. Bu arada terbiyesi için kasenin içerisine bir adet yumurtanın sarısını, üç yemek kaşığı yoğurt ve yarım limonu da sıkarak el çırpıcısıyla çırpıyorum ve çorbanın içerisine ilave ediyorum. Damak tadımıza göre tuzunu ilave edelim. Bir çay kaşığı tuz ilave ettim.
Bu şekilde bir on dakika daha çorbamı kaynatmaya devam ediyorum. Çorbanızın kıvamı koyuysa bir su bardağı su ilave yapabilirsiniz. Benim çorbamda azıcık kıvamı koyu geldiği için gözüme bir su bardağı su ilavesi yaptım. iki diş sarımsağı iki yemek kaşığı sirke ile karıştırıp içerisine ilave ediyorum. Ve çorbamın altını kapatıyorum. Servis tabağını alarak üzerine pul biber ekleyerek servise hazır hale getiriyorum. Deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.